banüwebtv Özel Gündem programından herkese tekrardan merhabalar. Bugün yanımda Türkiye Halkla İlişkiler Derneği Başkanı İpek Hanım var. İpek Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir konferans gerçekleştirdik öncelikle. Ee, bence bizim için çok e, verimli geçti konferans.
Valla güzel bir enerjimiz oldu, değil mi? O! Süper, çok sevindim.
Çok güzel sorularınızla birlikte çok güzel bir motivasyon oldu. Ee, hazırsanız sorularımıza geçeceğim.
Hazırım. Çok teşekkür ederim.
Ee, şimdi konferansta şöyle bir cümle kurdunuz.
<clears throat>
Kendinizi doldurmanız gerekiyor gibi bir cümle kurdunuz. Bu cümleyi bize birazcık daha açar mısınız?
Aslında biraz kendini tanımaktan, eee, geliyor bu cümle. Çünkü işte konuştuk, hani yirmi bir yaşlarına, yirmi iki yaşlarına geldik. İş hayatına aslında çok az kaldı. Yani önümüzde bir iki sene sonra, hatta şimdiden, eee, iş hayatına, eee, strese sokmasın ama kendimizi hazırlarsak.
Evet, bu bizi çok strese sokuyor. <laughs>
Çünkü üniversite, akademi, akademi demek aslında kendini geliştirme demek.
Evet.
Geliştirme fırsatını akademi veriyorsa aslında iyi bir öğrenci olursak, eee, üzerine bir şey koyarsak farkındalık yaratıyorsunuz.
Evet.
O farkındalığı da aslında dolu pakete benzettim. Hani dolu o içinizi, eee, kendi ilgi alanlarınızı zenginleştirirsiniz.
Evet, dolu paket.
Yani ben bazen bir illüstratör geldi bana bir gün toplantıya. Kahve içerken, eee, o günün, eee, konusu neyse, Robin Williams o gün mesela vefat etmişti. Robin Williams'ın portresini yapmış kahve içerken. Eee, öyle bir hikayesi vardı.
Evet.
Öyle şeyler anlattı ki bana, beni zenginleştirdi. Dolayısıyla hani gencecik bir insansın ama, eee, bizim iş hayatımızda bizi zenginleştirebilirsiniz. Kendinizi ne kadar doldur, hani bilgilerinizle doldurursanız aslında, eee, hayata daha çok hazırlayabilirsiniz.
Evet. Sürekli kendimize bir bilgi katmamız gerekiyor.
Burası öz gelecek, yani geleceğinizi geliştirdiğiniz bir yer. Hani eğlenceye geliyoruz, üniversite, akademik dünya bize eğlenceli bir ortam verse de bilgi.
Evet.
Hani buranın odağı aslında bilgiyi geliştirmek. Hani o bilgiyi geliştirdiğiniz zaman, becerileri geliştirdiğiniz zaman, e, zaten bizim aramıza çok daha kolay adapte oluyorsunuz.
Evet.
Eşitleniyorsunuz. Hani amacım oydu, onu anlatmaktı.
Ya bizim gençler olarak şu an e, biz de üçüncü sınıfa geldik, dördüncü sınıfta. Genelde gelecek kaygımız çok yoğun oluyor. Bu e, gelecek kaygısı yüzünden çok strese girdiğimiz zamanlar oluyor. O yüzden de hani hangi alana yöneleceğimiz, tek bir alana mı, konferansta da konuşuldu. Birçok alanda kendimizi geliştirmeye çalışırken hep böyle bir bocalıyoruz aslında. Hani tek bir alana mı yönele, yönelelim yoksa hani birçok alanda kendimize bilgi mi katalım ama
Yani birçok alan, hani multitask, hani çok çoklu olmak çok güzel bir şey.
evet.
Ama bir konularda, bir konuda uzmanlaşmak, o konuya odaklanmak, o konuyu derinleştirmek çok kıymetli. Yani bu konu bir tarih konusu olabilir, edebiyat konusu olabilir. E, çünkü uzmanlık var, sektörümüzde uzmanlaşma var. Spora ilgin vardır. Spor konusunda, e, çok ciddi bir segmentasyon var Türkiye'de. Futbolu ayrı, basketbolu ayrı.
Evet, spor
Sağlığa ilgin vardır, sağlıkla ilgili bir geçmişin vardır, bir yerde çalışmışsındır. Sağlık iletişimine doğru gidebilirsin. Yani senin aslında tarih, Bugün tarihle ilgili ne kadar büyük bir e, gençlerin ilgisi yükseldi. Hani e, muhteşem tarih kitapları var, tarih sohbetleri yapılıyor, televizyonda çok izleniyor, belgeseller yapılıyor. Dolayısıyla o ilgi alanı aslında senin yol haritanı e, besliyor. Ama o ilgi alanı çok olmak durumunda değil. Belki bir tane ama çok iyi bir e, derinleşme.
Ya iletişim her sektörde olduğu için aslında ilgi alanımızla birleştirirsek çok da güzel ilerleyebileceğimizi düşünüyorum ben yani.
Aynen. Yetenek ama temel beceri. Bugün ne konuştuk?
Evet.
Temel beceriler. Anlatmak, yazmak, konuşmak, planlamak, stratejik davranmak. Yani reflekslerimizi, günlük reflekslerimizi mesleki reflekslerle nasıl bütünleştirebiliriz ve onları geliştirebiliriz? Çünkü bizim işimiz yüzde yetmiş beş seksen yazmak, planlamak, strateji yapmak, fikir bulmak. Bunun için de birikim sağlamak.
Evet.
Yani üniversitede aslında şu anda siz kendinize bir yatırım yapıyorsunuz, farkında değilsiniz. Buradaki bu odada olan her arkadaş kendisine bugün bir sunuculuk altyapısı yapıyor mesela. Sen orada kamera arkasındasın. Ama kamera, şu anda kamerayı yönetmeyi öğreniyorsun. Bunların her biri kendini doldurmak, geliştirmek, geleceğini kurmak.
Elimizden geldiğince kendimize bir şeylere katmaya çalışıyoruz.
Yani sadece oturup hani ben eğlendim, üniversiteye gittim değil, üzerine ne koyabilirsin? Hani siz üzerine koyduğunuzu görüyorum şu anda, o yüzden doğru yoldasınız.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Ee, krizi fırsata nasıl çevir, çevirebiliriz? Öncelikle e, <clears throat> siz iki yıl bir okul hayatınıza ara vermişsiniz. Bu e, konferansta da bu krizi bir fırsata çevirdiğiniz hakkında konuştuk. Yani genel olarak krizi biz nasıl fırsata çevirebiliriz?
Aslında krizin şöyle bir doğası var. Krizi öngörmek gerekiyor. Yani tabii öngöremediğin, yani kendi yaşamınızda krizleri öngöremiyorsunuz.
Doğru.
Bir anda oluyor. Hani bir anda hayatın sonlanabiliyor.
Evet.
Anlık her şey. Ama hani kendi yaşadığımız krizler biraz yapısal sakinlik gerektiriyor. Evet, çok ciddi travmalara giriyorsun. O travmalardan ama hani kendini kaldırman gerekiyor. Düştüğün yerden bize neyi öğrettiler? Düştüğün zaman kalkabiliyorsun. Düştüğün yerden kalkıp yola devam etme aslında hani o nasıl nereye git stratejiyi, kendi stratejini doğal olarak insanın doğasında var. Stratejik düşünmek. Hani ben buradan nasıl çıkarım? Ben bu, bu durumdan nasıl kurtulurum?
En iyi şekilde.
Ben kendi krizimi öyle aştım. Ya da bana verilen elleri, yani bazı eller sana geliyor. Diyorlar ki gel buraya. O zaman o ellere gitmen lazım. Hani e, hep bazı insanlar geçmişte yaşıyor. O geçmişle değil, gelecekle senin yaşaman lazım. O yüzden geçmişi arkana bırakıp bu olay oldu. Önümüzdeki e, başka olaylara bakalım demek fırsatı, evet, kesinlikle.
Fırsatları değerlendirmek gerekiyor. Peki e, yine konferansta dediğiniz gibi kendinizin SWOT analizini yapın dediniz. Ve burada e, Zayıf yönlerinize odaklanmamamız gerektiğini söylediniz.
Evet. Moral bozuyor çünkü. Ya ben moral bozan, işte geçmişle kavga eden insanlardan olmak hiçbir zaman istemedim.
Evet. E, benim burada aklımda şöyle bir soru canlandı. Peki e, zayıf yönlerimiz asıl potansiyelimizi engelliyorsa?
Şöyle yapalım. Hani güçlü taraflarımız, neyi yapabiliyorum? Çünkü önce kendimizi tanımamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi zayıflar bizi belki aşağıya çekiyor. O yüzden fırsatlara bakalım. Yani ben ne yapabilirim? Çünkü ben ne yapabilirim? Yapabilirim'e dönüyor. Yapabilirim demek motivasyon demek. Bunun adına N L P deniyor. Yapabilmek en büyük motivasyon. O yüzden neyi yapabiliyorum? Bu keşfetmemiz gerekiyor. Ama hani ben çok zayıfım. İngilizce konusunda çok zayıfım. O zaten onu geliştirmen gerekiyor. Hani o bizim engelimiz olmaması lazım. Ama hani biz fırsatlara bakarsak, yani bunu kiminle yapabilirim? Nerede yapabilirim? Zaten aslında stratejik plan çıkıyor. Kendi stratejik planını çıkartmaya başlıyorsun. Bunu demek istiyorum. Buna bir kefe analizi de diyebiliriz aslında. Kuvvetli yönlerin, işte engellerin, fırsatların, eksiklerin kefe. Ama hani bir insanın, benim iş hayatımda öğrendiğim çok güzel, benim bir genel müdür yardımcım vardır. Doğan Ertuğrul, Doğan abi bey derim kendisine. Bir insanın artıları eksilerinden fazlaysa o insan değerli bir insandır. O yüzden artıları artırmaya bakmamız gerekiyor.
Ve eksilere odaklanmamız ge- gerekiyor.
Eksileri bilip yani onları işte ne, ne dedim bugün? Pozitif olmak, pozitif düşünmek, hayata pozitif bakmak. Çok zor bir dünyadayız, çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Sürekli her şey problem. Ama bizim hep böyle bir kendimizi e, motive tutmamız gerekiyor. Zor ama zor.
Zor da olsa bunu yapmamız gerekiyor galiba.
<clears throat> Ama yola devam ve vazgeçmemek gerekiyor.
Evet. Peki e, kariyerinizin en başına dönseydiniz, hani hiçbir bu kariyer olarak düşünmeyin, hani sadece bu kariyer olarak düşünmeyin. Farklı bir e, alana yönelmek ister miydiniz?
Evet, birkaç alan, birkaç alan var. Ne yapabilirdim diye baktığım zaman moda tasarımcısı olmak isterdim. Yani ben tasarım var.
Evet, benim de modaya çok ilgim var.
Yani bir tasarımcı, yani şu anda mesela güzel takı yapabiliyorum mesela. Böyle bazı becerilerim var. Ee, onlarla aslında kendimi sakinleştirebiliyorum. Çünkü çok yor, yoğun, gece gündüz çalıştığımız bir meslek var. Yoğun bir meslek. Yıpratıcı. Bir sakinleşmeye ihtiyaç var. O yüzden hobilerim var. Ee, o hobiler de beni aslında yaratıcı yönümü e, besliyor. Ee, gizli servis, hani böyle kendimi bazen olaylar karşısında çok soğukkanlı gördüğüm için ve sakin, yani bazen çok gizli sunumlar hazırlıyorsunuz.
Hı hı.
O sunumları kimseye anlatmamamız gerekiyor. Bu akşam çok gizli bir bilgi var bende mesela. Bunu kimseyle paylaşmamam gerekiyor. O yüzden böyle bir hani e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bir üyesi olabilirmişim gibi geliyor. Zevk alıyorum böyle hani aksiyon. E, zaten olay yeri müdahale ekibi gibiyiz bazen. Yani ben mahallede bir şey olsa, bir, de, bir şey devrilse aşağı iniyorum, şunu şöyle yapın, böyle yapın. Yani kriz yönetmeyi, evet.
Tepki yönetmek.
Yani ben mesela Soma faciası olduğu zaman oraya psikologlar gitti. Benim oraya gitmem lazım diye düşündüm. Çünkü bir sakin e, akıl... Ha, bu arada ne oldu mesela? Deprem oldu, altı Şubat depremi. Üçüncü günde bir belediyeye ulaştık. Neye ihtiyacınız var diye sorduğumuzda akla ihtiyacımız var dediler. Yani o sakinlik aslında aklını doğru kullanmayı veriyor gibi hani örneklerle E, o taraflarda olabilirdim.
Teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadardı.
Aa, ne kadar güzel.
Sizin de daha fazla bir zamanınızı almak istemiyorum.
Yolum uzun.
Evet.
Evet.
<laughs>
İstanbul'a döneceğim. Herkese çok sevgiler.
Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için, okulumuza gelmeyi kabul ettiğiniz için.
Benim için zevkti.
Bize çok şey kattınız.
Pozitif kalın, iyilikle kalın.
Pozitif kalacağız, iyi kalacağız.
Aynen.
Ee, Özel Gündem programından bugünlük bu kadar. Herkese tekrar teşekkür ediyoruz.
Mersi.